Ladikli Ahmet Efendi Hazretlerine Konya hakkında ne dersiniz? Konya'mız nasıl Ahmet Ağa diye sorarlar. Evladım der, Konya'nın üstünden Tayy-i Mekan geçerken neler görüyoruz neler bir bilseniz. Her evin üstünden o evin zamirini, halini, kalini, zikrini, fikrini açığa çıkaran bir nur huzmesi veya zulmet yükseliyor. Her işin, her şeyin ayrı bir rengi var. Kimin ne yaptığı, hayır mı şer mi yapıyor, namaz mı kılıyor, tesbih mi çekiyor, Kur'an mı okuyor, hangi sureyi okuyor, zikir mi ediyor, yoksa uyuyor mu, kimin ne yaptığı belli oluyor evinin üstündeki renkten. Kim ne yaparsa dışına o sızıyor. Ve anlatmaya devam ediyor Efendi Hazretleri. Konya'nın üstünden geçerken zulmetten ziyade nur gördüm. Hem de çok. Konya semaları atlas gibi, renk renk. Her köşeyi dönüşünde, her sokakta bir salih kimseye selam verirsin bu Konya'da. Sakın terk etme.